Geri döndüm. Köşkte hayat yeni başlıyor değil mi Gülru? Ömerciğim, görüşürüz.
Ömer. Biz sana teşekkür etmek istedik. İkimiz. Eşimle birlikte.
Eşine teşekkür istemediğimi söylemiştim.
Gülru. Gülru.
Ben ablana bir şey söylemeyi unuttum. İki dakika izin ver bana, olur mu?
Bir, bir dakika, bir dakika ya. Şimdi ben doğru anlamış mıyım acaba? Ablam, yani benim ablam Gülfem Sipahi'nin suratına tokadı bastı. Bastı öyle mi? Ablam ellerine sağlık. Ay.
Ablam senden özür diledi. Ben istediğim için özür diledi. Benim sana hayatının tokadını atacağım günü beklediği için.
Ne o Halide Hanım, yardıma mı geldin?
Hangi elinle vurdun? Hı?
Ne?
Su daha kötü yapar. Çekil! Su daha kötü yapar dedim.
Ne oluyor? Ne oldu? Suyu tutmamız lazım. Ya çekil! Çekil! Ya çekilsene!
Tamam, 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 tamam. Sen mi yaptın?
Ne oluyor burada Halide?
Kazara elimdeydi. Tuz ruhu döküldü.
Tamam ablam gel. Gel hastaneye gidiyoruz hadi gel.
Yalnız kendinize bir taksi bulun. Şoförüm bana lazım.
Eğer sen yaptıysan canın çok fena sıkılacak Halide. Canın çok fena sıkılacak.
Ne yaptın sen? Yine ne yaptın sen?
Burnu aksa benden bilecekler. Kazara oldu. Elimdeydi. Döküldü. Kazara oldu.
Gülru.
Gerçekten kazara oldu.
Bir daha tekrarlama.
Hastalarımız hastaneyi tamamen bırakmanızdan endişeleniyor Ömer Bey. Her arayan size nasıl ulaşabileceklerini soruyorlar bana.
Başhekimlik başka, doktorluk başka şey. Ben hiçbir hastamı yarı yolda bırakmam, merak etmesinler.
Ömer Bey, acilde bir vaka var. Doktorumuz acil olarak sizin de görmenizi istiyor.
Abla doğru söyle, o Halide'nin işi mi bu?
Hangi elinle vurdun?
Ya hayır kızım. Kaza diyorum işte, ben çarptım.
Abla bak doğru söyle, eğer Halide yaptıysa.
Mesude?
Cihancığım, Halide herhalde bu kızın elini bilerek yakmadı. Ne yani? Bundan sonraki adımı Gülru'nun yüzüne kezzap mı atmak olacak yani?
Ne diyorsun sen?
Kara kara bunu düşünmüyorsun herhalde diyorum.
Gülru hangi hastaneye gitti ki? Bizimkine gitti tabii. Ömer de orada.
Sen Ömer'i mi kıskanıyorsun? Yoksa karına güvenmiyor musun?
Sinirlendirme beni.
Aa, sinirlenecek bir şey yok ki tatlım. Hem şunun şurasında sizin evliliğiniz kaç günlük? Halbuki onların Ömer'le sağlam bir geçmişi var. Düşünsene. Gülru'nun babası bu şekilde ölmeseydi ne olurdu Cihan?
Susuyorsun. Çünkü cevabını biliyorsun. Salih Efendi Ömer'le kavga ederken ölmeseydi, şu an Gülru senin değil, Ömer'in karısıydı.
Biraz dokuların iyileşmesini bekleyeceğiz. Üç gün sonra kontrole geldiğinde bana mutlaka uğra. Küçük bir operasyona iz kalmamasını sağlayacağız.
Sağ olun Ömer Bey.
Geçmiş olsun. Solüsyonu kullanmayı ihmal etme, olur mu?
Tamam.
Teşekkürler.
Bir gelsin Gülru.
Ne yapıyorsun ya?
Gel, gel.
Ya Ya bıraksana.
En son konuşmamız yarım kalmıştı biliyorsun.
Evet, beni bir daha rahatsız edersen polis çağıracağımı söylemiştim.
Çağır. Bir çağırsana hemen.
Ömer saçmalıyorsun.
Ben mi saçmalıyorum? Evliliğinden daha büyük bir saçmalık söylesene bana. Hı?
Ya bırakır mısın kolumu, yeter artık.
Evet. Artık yeter Gülru. Bana cevabımı vereceksin. Yoksa ikimiz de birbirimizden kurtulamayız, bunu böyle bil.
Gülru. Ben sana cevabını nikah masasında verdim. Cihan'a evet dedim, karısı oldum. Gerisi de seni hiç ilgilendirmez.
İstediğin kadar kaç Gülru. Bu iş konuşmadan bitmeyecek.
Soruyor değil mi? Soruyor, gördün mü? Adam bıkmadan usanmadan soruyor. Yani bilmiyor mu Cihan'la sevmeden evlendiğini?
Abla sus Allah aşkına.